Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenimle hayatta kalma çekiyoruz ve yanımda kuzenim Ömer Faruk var.
Selamlar arkadaşlar.
Arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı unutmayınız.
Arkadaşlar bu kanalın sahibi benim kanalımın ismini yorumlarda verecek.
Evet arkadaşlar.
Oradan da abone olabilir.
Tamam sen odun, tamam sen odun kır.
Pardon. Oradan abone olabilirsiniz.
Ben de bir etrafa bakayım.
Tamam kanka.
Arkadaşlar bugün sizlerle hayatta kalma çekiyoruz.
Neredesin?
Hı? Ben mi? Şuradayım. Hop.
Gel abi.
Lan yanlışlıkla girdim.
Kanka sen şey. Sen de kendin odun kır istiyorsan.
Tamamdır. Hop hop hop.
Beni bekle beni.
Arkadaşlar birazcık sesim e, cıvık gelebilir. Üzgünüm bu konuda.
Yemek lazım bu arada.
Evet.
Tamam abi.
Crafting table yaptın mı?
Yaptım kanka gel.
Tamam koy.
Tamam abi gel. Tamam kanka. Ben birazcık yemek kasıyorum abi.
Hı hı. Ha, şurada bir kendimize taş malzemelerden yapıyorum. Taş malzemeler yapıyorum.
Tamam ben birazcık kasılıyorum.
Tamamdır.
Düşecektim bu arada. Gelsene bir buraya.
Oha. <laughs> Dikkat et oğlum.
Bir gel gelsene bir.
Bekle dur, taş kazıyorum.
Seyircilerimiz var kanka.
Tamam bekle, taş kazıyorum.
Kanka şu an
Arkadaşlar e, videomu beğenip abone olmayı unutmayınız. İsterseniz bu tür içeriklerin gelmesi için yorumlara yazmanızı bekliyorum. İstediğiniz bir şekil varsa da hastaneyim. Onları yoruma yazabilirsiniz. En çok beğenilen yorumu çiziyoruz. Yani Minecraft'ta yapıyoruz.
yap yapı kapışmaları olarak.
Evet arkadaşlar.
Şu anda geliyor. Kanka şu şuraya baksana oğlum, çok fazla yer var.
Evet.
Bak bak ya bir gelsene. Burada öyle bir maden var ki.
Bir dakika. Bir dakika Ömer.
Abi inşallah arkadan creeper falan gelmez.
Sıkıntı yok. Gel.
Bak gelsene bir. Bak.
Yanıma gel bir.
Dur kanka. Bak abi sakın bana vurma bu arada. Bak vurma, düşerim.
Oo.
Çok büyük bir yer.
Kanyon var, kanyon. Gel.
Burada demir falan var mı? Sen bana eşya atabilir misin ya?
Atacağım.
Kanka ben sana yemek atayım da ben de çok açım.
Adamsın.
Dur. Sonra bu var, bu var.
Ben de oğlum çapa ve küreği niye yaptın?
Hı?
<laughs> Çapa ve küreğe gerek yoktu. Ben sana yün ve şunları at.
Olsun. Dur bekle, atma atma. Gel aşağı inek.
Tamam abi kanka dur dur dur. Kanka inme inme. Emin misin?
Yemeğin var değil mi?
Tamam da abi dur, ben bazı boştan eşyaları atıyorum.
Hop.
Kanka sen ne yapıyorsun? Ha tamam. Tamam abi tamam.
Hmm.
Geliyorum. Geliyorum, dikkatli ol. Birazcık blok kas ki çıkmamız lazım.
Bekle.
Dikkatli ol.
Tamam yavaş.
Dikkatli ol. Dikkatli ol. İyi misin lan?
İyi mi? Hop.
Bak bak. Ne yapıyorum? Kanka baksana bir kez. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Allahu Ekber. Abi. Abi çok. Ben tam köprü yapacaktım ya. Beni yanına ışınlasana.
Işınlamak yok.
Doğru. Gel abi ya. Ya tamam tamam. Ben alırım onları.
Ben de yol çiziyorum. İşe çekiyorum.
Abi ilk defa köprü yapamadım ya.
Ne olacak ya? Hop. Aa, aşağıda demir var. Aa, demir var.
Tamam kanka. Kanka tamam, dikkatli ol tamam.
Bekle, ben demire gidiyorum.
Tamam kanka. Kanka dikkatli şey yap yani.
Senin gibi ölmeyelim mi?
Salakça düşmeyin. Abi ben çok fazla yol yaptım hayatımda lan. Tek bundan mı öldüm yani? Bismillahirrahmanirrahim. Geldim kanka, ben buradayım.
Tamam. Aşağı doğru yavaş yavaş inersin.
Tamam iniyorum. İnerim.
Ben de bir demir bulacağım.
Tamam. Bir daha köprü yapmayacağım. Kanka aşağı doğru yavaş yavaş derken. Kanka dikkatli ol. Zombi var herhalde arkanda. Yok lan. O şeysi yanında değilmiş.
Bayrak olabilir mi?
Bayrak ne alaka?
Hah, demir.
Tamam. Abi tamam ben geldim. Abi benim eşyaları alabilir mi ya?
Alırım, dur dur dur. Demirleri kırayım.
Kanka aşağıda su var, ben eşyalarımı alayım.
Tamam.
Tamam abi. Geldim vallahi aşağıda. Benim eşyalar nerede ya? Ha tamam. Burada kanka. Geldim, ben eşyaları aldım.
Hı hı.
Bak.
Tamam.
Abi hayır ya. Çoğu eşyamı bulamadım ya. Kesin zombiler falan almış olabilir bu arada.
Sorun yok. O aşağı full.
Baltam burada şu anda.
Kanka kaç. İskeletler geliyor.
Oo, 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 oo. Savaşayım mı?
Ee, kılıcın nim varsa.
Kılıcım yok, baltam var.
Tamam.
Abi bu abi üç taneler. Yemin ederim bak. Abi üç taneler. Üç, üç tane nedir? Kanka ben şu anda madende aşağı iniyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Demir var bu arada burada. Abi kazmam da yok bu arada yanımda.
Dikkat et.
Ha, dikkat edeceğim. Yani de. Çok zor lan. Abi iskelete vuramıyorum ki. Abi oyunum. Abi öleceğim kanka. Dört.
Ölme, kaç.
Tamam kaçıyorum zaten. Sen beni kurtar.
Kaç canım var?
Beni kurtar.
Tamam. Kaç canım var?
Üç, üç buçuk. Ve çok açım.
Tamam, şimdi geliyorum.
Üç buçuk.
Yukarı doğru çık.
Çıkamıyorum. Nasıl çıkayım?
Hazır. Allah! Ananı. Oh!
Tövbe estağfurullah.
Tutuldum, tutuldum, tutuldum.
Abi bak ben, ben özellikle tekne M L G'yi çok iyi yapıyorum lan sen. Kanka dikkatli ol kanka. O aşağısı iskelet dolu kanka, gel ne olur kazma falan ver bana. Demir falan. Sende kaç tane demir var bu arada?
Üç.
Üç mü iyi? Harbi var mı şu an? Abi zombiler var ya. Abi ben şu anda suda da abi iki kalp. iki kalp kral. Kral iki kalbim var. Zombi eti yiyeceğim bu arada.
Heh, tamam, neredesin?
Buradayım abi burada. Gelin burada lan, ses çıkarıyorum buradayım.
Neredesin lan?
Kanka ismimi görmen lazım.
Yok ki, göremiyorum. Aşağıda mısın lan? Neredesin? Ha, suyun oradasın.
Evet açım. Bayağı açım.
Kanka ben sudan yukarı ben sudan yukarı doğru çıktım.
İki kalbim var abi. İki.
Altın.
Kanka bebe zombi.
Dikkat.
Bebe zombi. Bebe zombi.
Ölme.
Kanka ölmeyeyim mi? Bebe zombiye karşı ölmemek imkansız. Çıkıyorum. Yukarı çıktım. Bebe zombi var mı?
Tamam. Ananı.
Sen neredesin ya?
Düş. Ulan iskelet. Ulan iskelet.
Aga sen neredesin? Enderman bile var oğlum. Etrafım zombi kaynıyor abi.
Ben kendime şöyle bir barınak yaptım. Az kalsın ölüyorduk lan.
Kanka ya. Lan ben burada bir kalbim var.
Benim üç. Lan avradını. Git lan.
Kanka Creeper bile geliyor. Kanka.
Gelsene lan. Hadi hadi hadi.
Lan gelirse içine geçer senin. İçinden geçer. Kanka ben burada kurtarmayı bekliyorum. Kaçtım. Lan bebe zombi. Ö- öldüm. Öldüm.
Hadi senin ya.
Kanka ben bazı eşyalar yapacağım bu arada. Eşyalar yapayım da yanına geleceğim. Çok zorlandım.
Creeper. Ölsene lan.
Creeper ölsene lan. Abi ya ben birazcık eşyalar yapacağım oğlum. Canım çok az.
Tamam, ben de yukarı doğru.
Beni yanına ışınlayabiliyor mu?
Ben de yukarı doğru çıkacağım. Creeper patladı.
Yok patlamadı. Patlamadı lan.
Tamam. Ben yukarı doğru kazıyorum.
Bu ne ya? Kanka.
Ha.
Kanka hiç madene inmemeliydik bu arada.
Bir şey olmaz.
Benim bu arada şu anda hiçbir eşyam yok.
Geliyorum.
İki kez öldüm lan. Bak anında inmeyecektim abi. Daha ben senin ismini görüyorum. Ben birazcık ağaç kazıyorum. Ulan ya.
Şu anda sana doğru mu geliyorum?
Kanka şu anda senin ismini görüyorum.
Evet, gördüm.
Sen benim ismini görmüyor musun? Beyaz şöyle çok küçük bir şey.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Creeper. Creeper var zannettim lan.
Lan vallahi creeper var. Lan.
Şu anda ben yukarı doğru kazıyorum.
Patla artık. Patla artık. Tamam.
Eğer kömür bulduysam.
Arkadaşlar ben, ben bu arada artık kanalımda speedrun çekmeyi düşünüyorum. Yani siz de destek olursanız çekeceğim. Abi ya.
Ömer geliyorum, az kaldı.
Efendim. Abi abi burası canavar dolu lan. Of. De, abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Oğlum yine ölüyorum. Lan oğlum al. İki zombi, bir tane örümcek, bir tane iskelet var abi. Tamam. Benim yanıma ışınlan. Ama ışınlanma yoktu. Doğru.
Geliyorum, az kaldı.
Kanka benim hala çok az canım var. Abi ya.
Benim üç.
Yine öleyim mi?
Ölme ya.
Üç buçuk kalbim var abi.
Benim üç.
Açlıklarım da çok az. Ya çok az açlıklarım kaldı.
Bende birazcık var. Koşma.
Kanka koşmayayım da arkadan zombiler falan kovalıyor oğlum.
Çıktım.
Aferin helal helalsin. Tamam. Abi.
Oh.
Çok açım çok açım. Çok açım ve kalbim çok az.
Çıktım. Ananı. Kaçın, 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 kaçın.
Lan seni gördüm seni gördüm geliyorum. Çok az kalbim var. Gel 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 gördüm ismini gördüm ismini gördüm ismini gördüm is, is, is.
Ben böyle dümdüz kaçıyorum.
Kanka beni ben ne yapacağım? Oğlum ormandan çıkıp benim, benim yanıma kaçman lazım.
Her yer iskelet, her yer. Ömer.
Üç kalbim var. Ha.
Dümdüz bir yere geçmem.
Hayır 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 hayır.
Dümdüz bir yere geçmemiz gerek.
Sen benim yanıma gel gelecektin. Benim yanıma gelseydin her yer dümdüzdü.
Tamam, ben şu anlık iyiyim, idare ederim.
Ben şu anda senin yanına geliyorum abi. Sen niye benden kaçıyorsun sanki?
Ben şu anlık ben şöyle bir şekilde idare ederim biraz.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bak.
Ben şu anda senin yanına geldim. Ah, seni buldum lan seni buldum. Sen niye benden uzaklaşıyorsun?
Ne bileyim ya ben senin burada yanında olduğunu.
Kanka çok acıktım. Çok acıktım.
Ben de hayvan var mı diye bakıyorum.
Kanka sen...
Aa, köy var. Bak, bal, bal kabakları köyün olduğu yere bakar.
Niye? Nerede?
Sanırım etraflarda bir yerde köy var.
Kanka sen niye beni terk ettin ya? Birazcık malzeme at bana. Vallahi çok açım.
Ananı.
Birazcık malzeme at bana. Ne yapıyorsun kanka?
İyiyim, zombi öldürüyorum.
Beni bırakana kadar yani beni... Lan beni ölüme terk ettin.
Balta vereyim mi?
Beni ölüme terk ettin.
Al. Al sana kılıç.
Balta ver. Kılıç ver. Kılıç. Kılıç.
Al.
Abi çok açım bu arada ya. Senin açlık barın... Oğlum senin de mi çok az? Benim üç açlık barım var.
Attım.
İki buçuk mu üç mü ne?
Attım.
Kanka. Kanka uyumamız lazım. Uyumamız lazım.
Uyamıyoruz ama.
Kanka bilmiyorum da. Yani bilmiyorum. Al zombi. Zombi.
Öldüm.
Siz... Kanka pardon. Pardon.
Eşyaları al.
Çok özür dilerim. Alamıyorum ki. Ben de öldüm.
Hay ya. <laughs>
Ya iki tane zombi geldi. Ha beni de yanına Allah. Allah Allah. Neredesin?
İskelet Allah.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Kaçın. Kaç kaç kaç. Orada da.
Kaç kaç.
Aha.
Seni uzaklaştırmak için vurmam lazım.
Aha. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Lan bebek zombi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.
Allah. Allah. Kaç.
Oğlum arkama bak.
Bu ne lan?
<laughs> Lan bebek zombi geliyor.
Kaç kaç.
Kaçıyorum.
Bizim Minecraft'ta ilk günden yaptığımız şey abi. Hemen öldük ya.
Hop.
Kanka kaç.
Kaç.
Kaç. O eşyaları boş ver kaç.
Aa köy. Köy. Köy.
Nerede?
Aha burada. Köy bulduk.
Köy. Köy.
Bağırma lan kulağımın içinde.
Tamam lan tamam.
<laughs> Kulağımın içinde.
Abi baksana.
Koş koş.
Oğlum bak. Kiraz ağaçları da var. Abi nadir. Abi abi. Kanka koş. Kanka kanka. Demirciye ben bakayım lan. Hadi.
Oğlum demirci var mıdır da onu bilmiyoruz ya. Mal mal konuş.
Çok köyde oluyor. Çok köyde oluyor man.
Köylü kalk. Yat. Ömer sen de bir yere yat.
Allahu Ekber.
Şu öndeki evde ben yatıyorum. Orada ben yatıyorum tekte.
Lan oğlum.
Lan oğlum sen de şu oraya yat.
Tam yatıyorum zaten. Köylü kalk. Kalk lan uyan uyan uyan. Ha tamam. Uyan ulan senin gibi köylünün ben.
Hop.
Köylü dediğin adam olacak. <laughs>
Oh. Bundan çek.
Ah, kanka.
Çık lan çık çık.
Kanka. Ne yapıyorsun?
Oh, oğlum az kalsın.
Oğlum burada demirci yok.
Aa ölüyorum.
Lan oğlum lan. Hayır. Ben de ben de yanıyorum ben de yanıyorum ben de yanıyorum ben de yanıyorum. Hayır. E tamam yanmamış geçti.
Yemek yemek yemek.
Bak geri zekalı. Ha senin yapı senin o öldürdüm aferin.
Hı hı. Hop ben yemek buldum. Hop.
Hayır.
Hop.
Hayır.
Kardeş çok iyi kaçtık.
Evet, yalansız. Demir golemi öldüreyim mi ben? Öldürüyorum.
Yok yok boş ver.
Oğlum öldüreyim ne yapayım? Demir var çünkü.
Şöyle şunları toplayalım. Sonra da geri ekelim. Hop hop. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum.
Abone olun kankalar.
Ve de bay bay. Bu tür içeriklerin gelmesi için tekrar abone olun.
Bana da.